Dayısının yeğeniyle yemeğe çıkmak mı? Üstelik onu şımartmam lazım. Ve hep iyi davranmak zorundayım. Kardeşim başıma ne iş açtı böyle? Ne yapsam acaba? Pratik. Ne? Gerçekleri söyleme pratiği. Çünkü sen dayısının yeğenine iyi şeyler söylemeye alışık değilsin. O yüzden biraz pratik yapmazsan komik duruma düşebilirsin. Rezil olabilirsin. P -p -p Pratik mi? Ne, ne, ne tür bir pratikmiş? Hadi ama. Onun önünde de böyle kekeleyecek misin? Şu an benim karşımda kekelediğin gibi. Belki bu pratik ona olan duygularını kabullenmende de yardım eder ha? Pratik falan yapmak istemiyorum ben. Korkman gereksiz, çok kolay olacak. Söylediklerimi tekrarla sadece. Merhaba Aaliya. Bugün, bugün çok güzelsin. Her zaman olduğu gibi çok zarifsin. Tekrarla. Benden bunu yapmamı bekleme. Güzel, zarif, bütün bu laflar benim için çok fazla. Onu yücelteceğine söz vermiştin. Bunun da tek yolu bu. Hadi söyle. Söyle. <clears throat> Me- merhaba dayısının yeğeni. Bu kadar korkmasana, devam et. Sırada ne vardı? Güzel şeyler söyle. Ona bugün çok tatlısın de. Çok hoş bir kadınsın, çok güzelsin. Bu dünyada senin kadar güzeli yok de. Ama söyleyemeyecek kadar korkuyorsan o zaman gözlerini kapatıp söyle. Ee, gözlerimi kapamam işe yarar mı? Daha mı kolay olur? Çok daha kolay olur. Merhaba dayısının yeğeni. Bugün gerçekten çok güzelsin. Sen dünyanın en güzel kadınısın. Çok tatlısın. Çok zarifsin. Büyüleyicisin. Bunu sana hiç söylemedim ama o kadar güzel bir kalbin var ki bu yüzünün güzelliğinden de fazla. Sen iyi birisin. Çok cömert bir kalbin var. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorsun. Başkalarının mutluluğu senin için her zaman önce geliyor. Bu yüzden bugün sana şunu söylemek istiyorum. Ben aslında ben Devam et. Söyle. Ben, ben aslında sana... Çok iyi, devam et. Demek istediğim aslında seni çok... Hadi söyle ona, bir korkak olmadığını kanıtla. Diyeceğim o ki...
Bu akşam yemeğe çıkacağız. Hazır olsan iyi olur. Altıda evden çıkmış oluruz.
E, abi dur bekle. Telefonunu getirdim. Çıkarken odamda unutmuşsun.
Sağ ol.
Evet.
Neden yemeğe çıkmak istemiş olabilir? Altıda hazır olmamı istedi. Bana söyleyecekleri var belki de. Hı. Ama ne diye mesaj çekti ki? Bunu bana şahsen söyleyebilirdi. Bana çıkma teklif eder gibi görünmek istemedi belki. Niye bu kadar kafa yoruyorum ki? Umrumda değil. İlgisi bile yok. Kendimi bununla yormak istemiyorum artık.
Çok önemli bir şey değil. Kırmızı ve altın rengi burnunu takriben iki santim uzun gösteriyor sadece.
Mavi. Mavi? Bunu giyersem aynı şeyleri söylemez. Ama bunu onun için giymiyorum. Bu kendim için. Ben beğendiğim için. Hayır, bugün canım mavi giymek istemiyor.
Efendim? Zain Bey dışarıda sizi bekliyor.
Ee, e, tamam, beş dakika sonra orada olurum.
Tamam efendim.
Allah'ım, geç kalmamam lazım. Yoksa çıldırır. Onda zerre kadar sabır yok. Hmm. Ne giysem acaba, bir türlü karar veremiyorum.
Dayısının yeğeni yine unuttu, bundan eminim. Yarım saatten beri onu kapıda bekliyorum. Ama o kafasına göre takılıyor işte.
Geldi. Geç kaldın ve beni güzelliğinle öldürmek istermiş gibi giyinmişsin.
Allah'ım, geç kaldım. Yine çok sinirlenmiş olmalı. Zain, beklettiğim için bana kızdığını biliyorum.
Kızmak mı? Sana mı? Hayır, hayır asla. Sana asla kızamam ben. Çünkü sen...
Ben ne?
Sen çok iyisin çünkü. Çok akıllısın. Dahası çok zevkli giyinen birisin. Evet, güzellik yarışmasına girsen kainat güzeli bile olabilirsin.
Bunun nesi var acaba? Bilmiyorum ama içimde kötü bir his var.
Dayısının yeğeni çok kötü hissediyor olmalı. Eminim neyim olduğunu anlamaya çalışıyordur. Hele bir gece yarısı olsun, ona güzel bir ders vereceğim. Gerçek yüzümü görür o zaman. Gidelim mi?